Uf. Ne yapıyorsun ya?
Ya.
Ya Allah. Ne ya?
Hadi bir şeyler
Bacaklarımı acıttın. Sana hiçbir şey.
Hadi bir şeyler yapalım. Ben öyle konuşmuyorum. Baba. Baba.
Bak sen de öyle konuşmaya başladın, gördün mü? Git başımdan.
Hadi bir şeyler yapalım.
Aa, bacaklarıma niye vurdun? Acıdı.
Seviyorum.
Öyle sevmem olur. Bak ya, ben öyle mi seviyorum seni?
Hadi bir şeyler yapalım. Hadi bir şeyler yapalım.
Ben seni şöyle mi seviyorum? Aslanım.
<laughs>
Bak gördün mü? <laughs> Ne oldu?
Hadi bir şeyler yapalım. Hadi bir şeyler yapalım.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Yapıyor işte bir şeyler. Oturuyor. Ne güzel bak. Oturuyor. Hatta hiç kımıldamıyor. Şöyle dur. Bak şöyle.
Baba.
Hatta bak bak. Nasıl? Bence bak gayet mantıklı yani. Çünkü yoruldum. Ben yoruldum. Sen?
Baba, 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 baba.
Ne? Karnım su dolu, vurup durma.
Su mu içtim?
Şundaki rahatlığa bak ya. Sanki şey babasının 3 kişilik kanepesinin üstünde oturuyor ya. Ben anlamıyorum bu kızı ya.
Baba.
Şundaki rahatlığa bak ya. Ya vurmasana ya, in ya.
Seviyorum.
Sevme ya, beni sevme. Sevme beni.
Seveceğim seni.
Sevme beni lütfen. Lütfen. Şort giydiğime pişman etme beni. Ay.
<laughs> Baba bir de don çek bakayım. Öyle yapıyorum.
Yok, çekemem. Çekemem. Hayır. Hayır çekemem.
Hadi abi, bir şeyler yapalım.
Hayır. Git başımdan ya.
Hop. Hadi,
Ha yapıyor işte bir şeyler. Başıma bela oluyor.
hadi havuz bırak.
Ne havuzu ya? Bu saatte havuz mu kurulur?
<laughs>
Yarın annem kursun size havuz.
Ben seninle geleceğim.
İçinde çipileyin.
Ben seninle geleceğim.
Benden mi gelecek?
Evet.
Ay. Ya kızım sen ne yapıyorsun? Baba mı seviyorsun? Çocuk mu seviyorsun? Ne bileyim kedi mi seviyorsun? Hayvancık mı seviyorsun? Git ya.
Kediyi ben böyle seviyorum.
Ya sen niye beni seviyorsun ya? Sevme beni ya.
Seveceğim. Seveceğim. Seveceğim.
Ne ya? Ne?
Seveceğim.
Sevme. Sevmek çok zormuş. Sevmeme. Ya kızım. Şş, bak hele. Şş. Şş.
Pulup.
Bakmıyorum. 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 Of. Gavura mı vuruyor? Gavura mı vuruyor?
Yok oldum baba.
Sen mi yok oldun?
Pis. Ne ısırıyorsun? Ya çocuğum. Bak seni, bak ben de seni severim bak.
Sev.
Bak biliyor musun? Ben iyi severim.
Sev.
Bak severim.
Sev.
Severim. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Oh. Oh. Kurban olsun babası. Babası. Kurban olsun babası. Babası kurban olsun. Ama dedim. Ben severim dedim. Ne oldu? Bak ya. Hoşuna gidiyor demek ki. Bak ıstırırım. Biliyor musun, bir de ıstırarak severim ben. Ne oluyor <laughs> daha ıstırmadım. Hadi bisiklete binmeye gidelim. Hadi gel sen arkandan süreyim bisiklette.
Ben seni süreyim.
Yok ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ben seni süreyim hadi gel.
Aa.
Hadi ya.
Hadi.
Hadi. Üf.